Ders çalışırken en sevdiğim şey ne biliyor musun kanka? Müzik dinlemek. Saçma saçma konuşma oğlum. Ders çalışırken müzik mi dinlenir lan? Hiçbir şey anlamazsın okuduğundan. Olur mu ya? Zihnim açılıyor oğlum, daha iyi anlıyorum. Ya bırak kanka, Allah'ını seversen saçmalıyorsun ya. Tamam lan, gidelim Cevat Hoca'ya soralım bakalım. Ders çalışırken müzik dinlenir mi dinlenmez mi? Gir soru oğlum, ben soramam. Oğlum benim tezime karşı çıkan sensin. Senin benim tezimi çürütmen lazım. O yüzden sen gir sor hocaya. Ya tamam tamam ya, amma korkaksın. Hocam merhaba, kolay gelsin. Bir şey soracaktım size ama.
Buyur Bilal'cim, sor.
Hocam ben ders çalışırken canım müzik de dinlemek istiyor. Ders çalışırken müzik dinleyebilir miyim? Bir zararı olur mu?
Oğlum saçma saçma konuşma. Ders çalışırken dikkatini dersine vermen lazım. Okuduklarını anlaman lazım. O sırada dikkatinin dağılmaması lazım. O yüzden ders çalışırken müzik falan dinleyemezsin.
Ne oldu, ne dedi? Ne diyecek oğlum? Tabii ki ders çalışırken müzik dinleyemezsin dedi. Senin yüzünden bir çuval azar işittim bir de. Nasıl olabilir böyle bir şey ya? Ben de gidip soracağım. Gerekirse ikna edeceğim. Oğlum saçmalama manyak. Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz deyip ağzımıza eder ikimizin de. Ya ne yaparsa yapsın bana ne oğlum, ben sana iddia kaybedemem. Hocam merhaba, kusura bakmayın rahatsız ediyorum ama bir şey soracaktım.
Bütün sorular da hepinizin bugün aklına geliyor herhalde.
Hocam müzik dinlerken canım derste çalışmak istiyor. Acaba müzik dinlerken derste çalışabilir miyim?
Hasancım, her nerede ve ne koşulda olursan ol, eğer ki ders çalışma isteği gelirse tabii ki ders çalışabilirsin.
Vay, dayak yemeden çıkabilmem bile senin için büyük başarı. Ne oldu? Ders çalışırken müzik dinlenmez dedi değil mi? Yo, dinlenebilir dedi. Ya bırak, yalan söylüyorsun. Kanka neden yalan söyleyeyim sana ya? Vallahi de billahi de dinleyebilirsin dedi. Oğlum bu adam manyak mı lan? Deli herhalde bu. Kafada var biraz. Tutarsız tutarsız konuşuyor. Kanka bu işin hocanın tutarsız olmasıyla alakası yok. Bu iş sorduğumuz soruların farklılığından kaynaklanıyor. Esas olan aldığın cevap değil, sorduğun sorudur. Beceri almak istediğin yanıtı alabileceğin soruyu sorabilmektir.